Marmara'da teknesi parçalanmış halde bulunan iş insanı Halit Yukay, henüz bir iz yok. Denizdeki arama çalışmalarına şiddetli rüzgar nedeniyle ara verildi. Teknenin nasıl parçalandığı konusunda ise yeni bulgular var, yeni gelişmeler var. Soruşturmada gelinen son noktayı Eren Coşkundili anlatacak. Eren, hoş geldin.
Hoş buldum.
Kayıp iş insanı halen kayıp.
Evet, 8. günü geride bıraktık. Arama çalışmalarına bugün ara verildi.
Evet.
Zaten bölgedeki Marmara açıklarındaki yangında da bahsetmiştik. Rüzgarın da şiddetlenmesiyle birlikte bakın arama çalışmalarını da sekteye uğrattı ve çalışmalara fırtına nedeniyle, şiddetli fırtına nedeniyle ara verilmek zorunda kalındı. Ve bir de yeni bir gelişmedir ki o çarptığı düşünülen tankerin fotoğrafları ortaya çıktı ve çarpmanın izlerini de yine tankerde görmek mümkün. Hatırlatacak olursak Halit Yukay bundan 8 gün öncesinde Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek için yola çıkmıştı. Ve yine bir sanatçı dostu var, Kıvanç Tatlıtuğ. İddiaya göre de kendisiyle görüşeceği için ona doğru ailesini de alarak yola çıkmıştı. Ki zaten sanatçının da bu arama çalışmalarına destek olmak için çektiği videoya da geleceğiz. Ve o Arel 7 isimli kuru yük gemisinin şu anda izlerini görüyoruz.
Bakacağız, evet. Bu kuru yük gemisi çok daha büyük bir gemi ve onun çarptığına dair şüpheler vardı.
Evet. Evet.
Bu izle beraber daha da netleşmiş oldu gibi gözüküyor.
Evet Orkun Yazgan. Özellikle Marmara Adası açıkları diyoruz ama bölgenin gemi trafiğine baktığımız zaman özellikle de tankerlerin yoğunlukta olduğu bir yer. Zaten bu görüntüler ortaya çıkmadan öncesinde de yine geminin kaptanı gözaltına alınmıştı ama sonrasında serbest bırakıldı. Yine Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı üzerine tekrardan gözaltına alınarak tutuklanmış oldu ve kaptanın şu anda tutuklu olduğunu belirtelim. Bunun yanı sıra arama çalışmalarının dediğimiz gibi 8. gününe geldik ve yine kazaya neden olan, yani kendi üretimi, kendi şirketinin üretimi olan bir aslında yatla bu kazaya karışmış oldu. 4 Ağustos gecesi. Tabii ki de tekneye ulaşıldı ama Yukay'a ait bir ize rastlanılamadı.
Tek başına mı teknede? Onun da bir altını çizelim.
Şöyle söyleyelim, dediğimiz gibi Kıvanç Tatlıtuğ'yla görüşecekti aynı gün, yine bir telefon görüşmesi de gerçekleştirdiğini biliyoruz ve ailesini de alarak yanına gidecekti. Şu an bizim bildiğimiz tek başına olduğu yönünde.
Evet.
Ve kendisinden de 8 gündür bir iz alınamıyor. Grey Wolf isimli o lüks yattan herhangi bir şekilde yat bulundu ama kendisinden bir iz yok. İşte yatın geldiği hali de bakın hakikaten bir de tabii ki de rüzgarın şiddetlenmesi, fırtınanın çıkması da çalışmaları zora soktu ki 8 gündür aslında o kurbağa adamlarla karadan ve havadan da yine aramalar devam ediyordu.
Evet.
Drone destekli aramalar vardı. Ve özellikle de Kıvanç Tatlıtuğ'un da çektiği videoyu da görebilirsek kendisinde yaptığı çağrıda da gördük aslında. Ricası olur ki bölgeyi bilenlerin, işte balıkçı tekneleri olabilir, araziyi bilenlerin nereye gidebileceğini düşün. Yani çünkü ekipler bir yandan da akıntıyı hesap ederek, rüzgarı hesap ederek Yukay'ın nereye sürüklenmiş olabileceği üzerinde de duruyor. Tabii her geçen gün ümitler azalıyor. 8. gündeyiz ve bugün de fırtınanın engel olması nedeniyle özellikle Balıkesir'in Erdek ilçesinde de çalışmalar yoğunlaştırılmıştı.
Biraz dinleyelim mi Kıvanç Tatlıtuğ, eğer mümkünse?
Olur biraz, evet. Bir çağrısı var.
Açabiliyor muyuz sesini? Geliyor.
Bölgede yaşayan herkese nacizane çağrım. İşaretlediğim bölgede dediğim gibi sabah 5'ten itibaren arama yapmaya devam edeceğiz. Deniz polisi bölgede, tüm devlet otoriteleri, yerel balıkçı tekneleri ve tüm sivillerin yardımına ihtiyacımız var. Bu işaretli bölgede imkanı doğrultusunda.
Evet, Tatlıtuğ da büyük endişe içinde böyle bir çağrı videosu yayınlamış. Telefonda herhalde acil durum için aktarılıyor ama 8 gün geride kaldı. Rüzgardan dolayı devam edilemiyor.
Şiddetli bir fırtına var bölgede.
Pek iç açıcı değil durum.
Evet, özellikle de bölgenin tabii bir yandan da tanker trafiğinin yoğun olmasından dolayı hem o akış kesilemiyor, bir yandan arama çalışmaları, bakın sahil güvenlik ekipleri, o kurbağa adam dediğimiz ekipler, bir yandan da bölgeyi, araziyi bilen o bölge halkının da yoğun bir destekle o çalışmaları sürdürdüğünü söyleyelim ve çalışmalardan 7. günde de sonuç alınamadığı için İzmir'den de bir özel cihaz getirilmişti. Deniz altında da bir bakıma radarla bu çalışmanın, aramanın daha güvenli sağlanabilmesi için ROV isminde bir cihaz getirildi 7. günün sonunda, ancak bu sefer de bir talihsizlik, işte 8. günde fırtına nedeniyle çalışmalara ara verildi.
Gerçekten. Küçük daha sulak alanlarda, derelerde bile ne kadar zor oluyor ki.
Evet.
Yani bu tam samanlıkta değil mi? İğne aramak gibi bir şey.
Yine aramak gibi oldukça tabii.
Yani Marmara Denizi'nde böyle bir arayış ama tabii ki bir yandan ekipler heyecanla çalışıyorlar. Kıvanç Tatlıtuğ da çağrıda bulunmuş ama 8. gün artık epey zaman geçmiş gibi gözüküyor. Özetlemek gerekirse son durum şimdi. Tekne sahibi gözaltında tutukluydu.
Tutuklu şu anda. İtiraz üzerine tekrar gözaltına alındı.
Alınmıştı.
Tutuklandı. Bir yandan da ekiplerin deniz altında da aramaları yoğunlaştı. Aslında bir bakıma da bunu üzücü olarak da görebiliriz. Çünkü deniz altında arama her geçen gün ümitlerin azalması, bir yandan fırtınanın da bugün eklenmesi, arama çalışmalarının durdurulmak zorunda olması, ekiplerin işi bir hayli zor.
Evet yani.
Hem bir yandan drone'la hem de deniz altında o ROV dediğimiz cihazla, özel ekiplerle, kurbağa adamlarla arama çalışmaları 8. günde de devam ediyor.
Evet, teknenin o bulunma anına dair görüntülerle beraber Eren Coşkundil'e teşekkür edelim ve gün ortası devam etsin.